Geylani Külliyatı. Yazan Abdülkadir Geylani Hazretleri. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Ey oğul! Kalp temizliği istiyorsan insanların söylediklerine kulak asma, sözlerine aldırma. Bilmez misin ki onlar yaratıcılarından bile hoşnut değiller. Senden hiç hoşnut olurlar mı? Bilmez misin ki onlar düşünmezler, görmez ve inanmazlar, aksine yalanlar, doğrulamazlar. Allah'tan başka hiçbir şeyi düşünmeyen, başkasını duymayan ve görmeyen topluluğun peşine düş. Allah'ın rızasını elde etmek için insanlardan gördüğün sıkıntılara göğüs ger. Seni imtihan ettiği her türlü belaya tahammül et. Bu, Allah'ın seçkin kullarına karşı değişmez tavrıdır. Onların her şeyle ilişkisini keser ve onlara türlü türlü sıkıntı verir. Dünyayı, ahireti, arştan ferşe her şeyi onları dar eder. Onların varlıklarını yok edinceye kadar bu tutumunu sürdürür. Varlıkları yok edince de onlara başkaları için değil, yalnız kendi için tekrar var eder. Onları başkalarının yanında değil, kendi yanına yerleştirir. Adeta onlara başka bir yaratılış verir. Nitekim Allah Celle Celaluhu sonra onu başka bir yaratılışla yeniden var ederiz. Yaratıcıların en güzeli Allah ne yücedir buyuruyor. Birinci yaratılış ortaktır. Bu yaratılışsa münferittir. Onu kardeşlerinden, insanoğlundan ayırır. Onun ilk manasını değiştirir, altını üstüne getirir. Onu Rabbani ve ruhani hale getirir. Artık kalbi insanları görmekten daralır, sır kapısı insanların yüzüne kapanır, ona dünyayı, ahireti, cenneti, cehennemi, bütün yaratılanları ve evreni tek bir şey olarak gösterir. Sonra o şeyi onun sır eline verir ve kendisi hiç farkına varmadan o el o şeyi tutuverir. Musa'nın asasında kudretini gösterdiği gibi o elde de gösterir. İstediği konuda ve istediği kimsenin elinde kudretini gösteren Allah ne yücedir. Musa'nın asası büyük miktarda ipi ve diğer şeyleri yutuverdi de karnı hiç değişmedi. Allah onlara bunun bir hikmet değil, kudret olduğunu göstermek istedi. Çünkü o gün sihirbazların yaptığı şeyler bir hikmet ve hesap işiydi. Musa'nın asasında ortaya çıkan şey ise Hakk'ın kudretiydi.
Adet üstü bir mucizeydi. Bundan dolayı baş sihirbaz arkadaşlarından birine "Musa'ya bak ne durumda" dedi. O da rengi solmuş dedi. Asa ise görevine hala devam ediyordu. Bunun üzerine baş sihirbaz, "Bu Musa'nın yapacağı bir iş değildir. Olsa olsa Allah'ın işidir. Çünkü sihirbaz kendi sihrinden korkmaz. Sanatkar kendi sanatından korkmaz" dedi. Sonra da iman etti. Bunun üzerine arkadaşları da ona uydu. Ey evladım! Hikmetten kudrete ne zaman geçeceksin? Hikmet ile amelin seni Allah'ın kudretine ne zaman ulaştıracak? Amelindeki samimiyet seni Rabbine ne zaman yaklaştıracak? İrfan güneşi avamın ve havasın kalplerini sana ne zaman gösterecek? Seni imtihan edecek diye Allah'tan kaçma. O seni imtihan ediyor ki sebeplere tutunup kapısını terk edecek misin, etmeyecek misin? Dış görünüşe aldanacak mısın yoksa gerçeği mi bulacaksın? İdrak edenin kapısına mı gideceksin yoksa idrak etmeyenin mi? Görenin mi yoksa görmeyenin mi kapısına baş koyacaksın? Allah'ım bize bela verme. Allah'ım bizi imtihana tabi tutmadan zatına yakın olmamızı lütfet. Allah'ım yakınlığını ve lütfunu bizden esirgeme. Allah'ım bize uzaklığı olmayan bir yakınlık ver. Bizim senden uzak kalmaya ve belalarına dayanmaya gücümüz yok. Bize afet ateşi olmadan yakınlık nasip et. Afet ateşini görmemiz mutlaka gerekiyorsa, bizi ateşin içinde yumurtlayıp yavrulayan, ateşin zarar vermediği ve yakmadığı semendel kuşu gibi yap. O ateşi bize Halil'in İbrahim'in ateşi gibi yap. Onun etrafında bitirdiğin gibi bizim de etrafımızda otlar bitir. Onu hiçbir şeye muhtaç etmediğin gibi bizi de muhtaç etme. Onu koruduğun gibi bizi de koru ve kendini ısındır. Amin. İbrahim aleyhisselam yola çıkmadan önce kendine arkadaş buldu. Evden önce komşusunu seçti. Yalnız kalmadan önce arkadaşını belirledi. Hastalanmadan önce tedbirini aldı. Belayla yüzleşmeden önce katlanmayı öğrendi. Kaza gelmeden önce ona razı oldu. Atanız İbrahim'den ders alın. Söz ve fiillerinde ona uyun. Bela denizinde ona lütufta bulunun. Onu bela denizinde yüzmek zorunda bırakıp destekçisi olan Allah ne yücedir. Onu at sırtındaki düşmana hamle yapmakla görevlendirdi, eli sırtında yüksek bir yere çıkmakla görevlendirdi. Onu masrafları kendine ait olmak üzere insanları ziyafetine çağırmakla görevlendirdi. Bu gizli bir lütuftur.
Oğlum, Allah'ın kaderi ve tasarrufu gelince ona karşı sus ki sayısız lütuflarını göresin. Hakim Kalinus'un oğlunu hiç duymadın mı? Nasıl dilsiz ve akılsız numarası yapmış da bütün ilimleri öğrenmişti. Çok saçmalayıp Allah'la tartıştığın ve ona itiraz ettiğin için hikmet-i ilahiye senin kalbine gelmiyor. Allah'ım bize uyumlu olmayı ve tartışmamayı nasip et. Bize dünyada ve ahirette güzellikler ver ve bizi cehennem azabından koru. Ey evlat! Allah'ı tanıyın. Onun cahili olmayın. Ona itaat edin. İsyan etmeyin. Onun yaptıklarına rıza gösterin, baş kaldırmayın. Kazasına razı olun, şikayetçi olmayın. Allah'ı ortaya koyduğu eserleriyle tanıyın. O yaratandır, rızık verendir, ilktir, sondur, zahirdir, batındır. O evveli olmayan ilk kadim, sonu olmayan daimdir. O istediğini yapandır. Yaptığı şeyden sorguya çekilmez. İnsanlarsa sorgulanacaktır. Zenginliği, fakirliği, faydayı, hayatı, ölümü ve cezayı veren, korkulan ve umulan da O'dur. Başkalarından değil, sadece Ondan korkun. Başkasından değil, yalnız Ondan bekleyin. Kudret hikmete üstün gelinceye kadar O'nun kudreti ve hikmetiyle yaşayın. Onunla aranıza bir engel girinceye kadar siyahı beyaz üzerine işleyin ki dinin şekil bakımından değil de mana bakımından birlenmiş olan sırlarını aşmaktan korunasınız. Bu makama salih kişilerden ancak birkaç kişi erişebilir. Bizim dinin sınırları dışında herhangi bir şeye ihtiyacımız yoktur. Bunu ancak işin içine girip bizzat yaşamış olanlar bilir. Sırf sıfatları öğrenmekle bunu kavrayamazsın. Bütün işinizde Resulullah'ın huzurundaymış gibi olun ve hükümdar sizi çağırıncaya kadar onun emir ve yasakları altında ve ona tabi olma yolunda kuşaklarınızı bağlayın. Hükümdar sizi huzuruna çağırdığında da Resulullah'tan izin isteyip huzura girin. Sufilerden bir gruba evdal denmiştir. Çünkü onlar Allah'ın iradesi yanında başka bir irade istemezler. Onlar açık hükümlerle hükmeder, açık ameller yapar, sonra da sırf kendilerine ait olan amellerle baş başa kalırlar. Dereceleri ve makamları yükseldikçe emir ve yasakları da artırırlar. Bu hal, emir ve yasakların bulunmadığı bir makama yükselinceye kadar sürer.
Bu makamda dinin emirleri onlardan artık kendiliğinden gerçekleşir ve onların doğal bir davranışı olarak kabul edilir. Onlar Allah'ın yanında kendilerini kaybetmiştir. Onlar ancak emir ve yasaklar geldiği zaman kendilerine gelir. Allah'ın emir ve yasaklarını ise hep korur ve dinin sınırlarından dışarı hiç çıkmazlar. Çünkü farz ibadetleri terk etmek zındıklıktır. Haramlara girmekse isyandır. Farzlar hiç kimseden hiçbir zaman düşmez. Ey evladım! Onun hükmü ve ilmiyle amel et. Yoldan çıkma. Verdiğin sözü unutma. Nefsinle, şeytanınla, tabiatınla ve dünyanla mücadele et. Allah'ın yardımından ümidini kesme. Allah'ın yardımı sana sabır ve sebat göstermen durumunda gerçekleşir. Allah Celle Celaluhu, Allah sabredenlerle beraberdir. Allah'ın taraftarlarıdır üstün gelecek olan ve yolumuzda çaba gösterenlere yollarımızın gösteririz buyuruyor. İnsanlara bir konuda şikayet ileteceğin zaman nefsinin dilini tut. Ona ve bütün insanlara karşı Allah adına hasım ol. Onlara Allah'a itaat etmelerini emret. Ona karşı bir suç işlemekten sakındır. Sapkınlıktan, bidatlerin peşine düşmekten, heva ve heveslerine uymaktan sakındır. Allah'ın kitabına, peygamberinin yoluna uymalarını emret. Allah'ın kitabına hürmet edin ve ona karşı edepli olun. Allah'la sizin aranızdaki bağdır o. Onun hakkında yaratılmıştır demeyin. Allah bu benim sözümdür diyor. Sizse hayır değil diyorsunuz. Kim Allah'a karşı itiraz eder ve Kur'an'ı yaratılmış kabul ederse Allah'ı tanımamış olur ve Kur'an o kimseden uzaklaşır. Bu Kur'an, bu tilavet edilen, okunan, dinlenen, bakılan ve musaflarda yazılı olan kitap Allah'ın sözüdür. İmam Şafii ve Ahmet İbni Hanbel radıyallahu an, kalem yaratılmıştır. Onun yazdığıysa yaratılmamıştır. Kalp yaratılmıştır, onun ezberinde olansa yaratılmamıştır derlerdi. Ey evladım! Kur'an'dan hakkında tartışarak değil, içindekilerle amel ederek faydalanın. İtikat yalnızca birkaç kelimedir, amellerse çoktur. Ona iman edin, kalplerinizle doğrulayın, organlarınızla da uygulayın. Size yararı dokunacak şeylerle uğraşın. Eksik ve işe yaramaz bir takım düşüncelere bakmayın.
Ey evladım! Nakil yoluyla elde edilen bilgiye akılla ulaşılmaz. Nas da kıyasa dayanılarak terk edilmez. Apaçık delil bırakıp da salt iddiadan ibaret sözlere kanma. İnsanların malları delil olmadan sırf dava edilerek ellerinden alınmaz. Resulullah, insanlar sırf dava etmekle istediklerini alacak olsalardı, birileri başka birilerinin mallarını ve canlarını dava ederdi. Fakat delil getirme yükümlülüğü dava edene, yemin etme yükümlülüğü ise inkar edene aittir buyurmuştur. Bilen kimsenin dilinin, bilmeyenin kalbine bir yararı dokunmaz. Efendimiz, ümmetim hakkında en çok endişe ettiğim şey, ağzı laf yapan münafıktır buyurmuştur. Ey alimler ve cahiller! Ey burada olan ve olmayan herkes! Allah'tan utanın ve kalplerinizle O'na yönelin. Onun önünde alçalın. Nefislerinizi kader balyozlarının altına koyarak Onu nimetlere şükretmeye zorlayın. Ona itaat konusunda gündüzü geceye ulayın. Bunu başarabilirseniz Allah'ın ikramı, izzeti ve cenneti hem dünyada hem de ahirette gelip sizi bulacaktır. Ey evladım! Dünyada sevdiğin hiçbir şeyi bırakmamaya çalış. Bunu başarabilirsen nefsinle bir an olsun baş başa bırakılmazsın. Unutursan sana hatırlatılır. Dalgın düşersen uyandırılırsın. Artık Allah az bir süre için bile seni zatından başkasına bırakmaz. Bunu tadan bilir. Bu grup insanlar içinde 3-5 kişidir. İnsanlar yanında huzur bulmayı hiç kabullenmezler. A münafıklar! Afet ve musibetleri kalplerinizin başucunda duruyor. Allah'ın dostları bir an olsun kalp gözleriyle haktan başkasına bakınca yeniden Allah'ın huzuruna dönebilmek, kendilerini onun önüne atmak, insanları görmezlikten gelmek ve dillerinin şikayet etmesine engel olmak için varlarını yoklarını harcadılar. Günler, geceler, aylar ve yıllar geçer, onlar Hakk'a karşı hiç değişmeden aynı durumlarını sürdürürler. Onlar Allah'ın yarattığı en akıllı varlıklardır. Siz onları görseniz bunlar deli dersiniz. Onlar sizi görse bunlar herhalde ceza gününe inanmamışlar derler. Onların kalpleri Allah'ın huzurunda üzgün ve kırıktır. Onlar sürekli korku ve endişe içindedir. Allah'ın celal ve ululuk perdesi onlara her açıldığında korkuları biraz daha artar. Kalpleri kırıldı kırılacak, organları da parçalandı parçalanacak durumdadır.
Allah onların bu halini görünce rahmet, cemal, lütuf ve ümit kapılarını açar. Bunun üzerine onlardaki korku yerini dinginliğe bırakır. Ben ancak ahireti ve hakkı isteyenlere bakmayı severim. Dünyayı, insanları, nefis ve hevayı isteyenlere ise ben ne yapabilirim? Ben böyle bir kimseyi ancak tedavi edebilirim. Çünkü o hastadır. Hastaya ancak doktoru sabredebilir.